Günaydın. Merhaba çocuklar. Bu hafta dersimizde ayları öğreneceğiz. Önce ay ne demek işaret diliyle onu öğrenelim. Ay, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Aylarımız bu kadar. Şimdi hangi ayda doğduğumuzu söyleyelim işaret diliyle. Ben mesela Eylül ayında doğdum. Ben Eylül ayında doğdum. Siz de annenizle, babanızla, ailenizle hangi ayda doğduğunuzu hep beraber işaret diliyle söyleyebilirsiniz. Görüşmek üzere çocuklar. Sloganımızı unutmayalım. Evde kal Türkiye.